Bu cuma akşamı e, öncelikle şimdiden iyi hafta sonları diliyorum. Tabii hafta kapanışında yine zor bir haftaydı. E, bu hafta içerisinde, hatta geçen haftada gerçekten de içeride çok sıkışmaların olduğu bir dönemdi. Tabii ki bu özellikle tabii yüksek faiz ortamında da e, kaçınılmaz olarak sıkılaşmanın etkileri olarak değerlendirilebilir ya da işte global gelişmeler, ama bir realite var ki şu anda piyasada sıkışmışlık var. Bu denge içerisinde ben şokla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum ki bununla ilgili olarak bir açıklama ya da detay verme ihtiyacı duydum. Özellikle şunu ifade edelim. Biz on sekiz Ekim iki bin yirmi üçte Şok'u coverage'ımıza aldık ve o tarihte de en beğendiğimiz listeler arasında şirketler hissesine, his, şirketler listesine koyduk. E, bu şirketler arasında işte birçok şirket var. on iki tane şirketimiz. Bu şirketlerden bir tanesi de Şok. Biz bu dönemde Şok'la birlikte Ülker'i de en beğendiğimiz hisseleri arasına aldık. Ve buradaki ana argümanımız da artık Yıldız Holding ile ilgili daha pozitif görüşlerimiz oluşmaya başlamasıydı. Daha işte genel bakış olarak işte borçluk azaltma gibi faktörler ve o beklentiler ışığında dedik ki hem dayanıklı sektörler, bu sektörler gıda perakende bu şirketlerde olsun. Ve iki, bir gruptan iki tane şirketi çok yaptığımız şeydi ya, e, dahil ettik. E, bu süreçten bugüne geldiğimizde tabii Ülker iyi performans gösterdi. E, fakat öte yandan Şok Marketler ki biz genelde en beğendiğimiz hisselerde gitmeyen hisseleri biraz daha anlatmaya çalışırız. Çünkü farkımız daha beğendiğimiz şirketleri gitmediği zaman da özellikle anlatmak üzerine bir yaklaşım ya da prensipimiz var. Şimdi bu süreç içerisinde tabii bu arada şunu söyleyeyim. Bizim önerilerimizi, Ata Yatırım önerilerini hep bir paket olarak değerlendirmek gerekir. Yani bunu zaten müşterilerimiz ve yatırımcıların bilmesi gereken bir konu. Ve biz deriz ki işte on iki tane hisse yedi artı beş olarak seçiyoruz deriz. Buna göre de yatırım önerisinde bulunuruz. Şimdi bunlar arasında yine bir hesap yaptığımızda şunu görüyoruz. Şok ve Tofaş yine beğendikli hisselerde ve geride kalanlar bu arada. Bakıyorum gerçekten son bu haftaki yüzde on beş on altı düşüşle e, aslında e, bu tarihten beri on sekiz Ekim'de bizim listemize aldığımızdan tarihe baktığımızda açık ara en geride kalan, yani şöyle söyleyeyim, yüzde on beş nominal olarak değer kaybettiğini görüyoruz. Bizim ama on iki tane hissemizden oluşan en beğendiğimiz hisse listemiz yüzde elli bir civarında bir getiri sağlamış. Bu ortamda tabii dolara karşılaştırdığımızda yukarıda yüzde yirmi yedilik bir dolarda hareket olmuş. Bunu e, görüyoruz. Enflasyonu başa baş yakalamış. Borsa endeksimiz ve yüzde yirmi üç borsa, borsa getirisi varken bizim beklentimiz ya da bizim beğendiğimiz hisselerin toplam performansı yüzde elli olmuş. Yani biz müşterilere ya da yatırımcılara sunarken hep bunu diyoruz. Diyoruz ki bir sepet kurulur ve bu sepet içerisinde de bazı hisseler bazen gider, bazıları bazen gider. E, ama gün, gün sonunda güzel bir portföyle bu yolculuğa devam edersiniz yaklaşımı ve bunun ardında da detaylı bir çalışmamız oluyor. Yani bunu gerçekten e, ciddi bir çalışma sonucunda yapıyoruz. Şimdi burada yine hep anlatırken ki ben hem e, müşterilerimize hem yatırımcılarımıza hem de e, sosyal medyada da e, çoğu zaman e, şoku özellikle vurguladım. Bunun sebebi de diğer giden hisseler zaten gidiyor. Geride kalıp beğendiğimiz hisseleri anlatmak. Bazen bu tam anlaşılamıyor ama e, çünkü biz bu hikayeye inanıyoruz. Yani Şok Market'i biz BİM ve Migros'u da beğeniyoruz. Fakat Şok Merkezi en ucuz buluyoruz. Daha iyi ya da daha kötü olduğu için değil ama değerleme açısından daha ucuz olduğu için. Bunu da belli metriklerle bakarak işte firma değeri FAVÖK, firma değeri satış, F K, fiyat kazanç oranı gibi rasyolarla bakıyoruz. Şimdi bu rasyolara göre de ki halka arzdan bu yana Şok için altı yıl geçmiş ve biz altı yıl boyunca hiçbir zaman önermedik. Ta ki geçen yılın sonunda bir ışık gördüğümüz için. Ama görüyoruz ki şu anda bir yıllık süreçte de bizim portföyümüzde, model portföyümüzde aşağı çeken bir unsur ve tabii ki çok rahatsız edici. Gönlümüz ister ki her beğendiğimiz hisse gitsin. Yani o da tabii ki mümkün olmuyor. Bazıları gidiyor, bazıları gitmiyor. Fakat şu aşamada benim vurgulamak istediğim aslında işte şok gitti, tüh, vah demek değil. Ben şu, şu, şu noktada açıkçası sermaye piyasamızın e, gelişmesi açısından da yatırımcıların çok daha bilinçli olması gerektiğini ve sorgulayıcısı olması gerektiği düşünen taraftayım. Hem biz analist olarak sorumluyuz, hem şirketler sorumlu, hem de yatırımcılar. Yani burada doğru yönlendirmek çok önemli.
Şimdi Sadet'e gelmek e, gerekirse şunu söylemek istiyorum. Çünkü sorular geliyor. Çok düştü. E, hala aynı düşünüyor musunuz? Beğeniyor musunuz şirketi? Gibi sorular. Onlara şöyle kısaca cevap vereyim ki e, toptan cevap vermiş olayım. Bunu söylerken ayrıca biz yine Ata Yatırım olarak strateji e, raporundan sonra en son dünkü sonuçlardan sonra da bir detaylı rapor yazdık. Emin olun bunlar da altı yedi saat alan raporlar. E, orada detaylı bakmak isteyenler görürler. Fakat şok için şunu söyleyebilirim. Sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim ama gereklerini de söyleyeyim. Biz hala Türkiye'de yüzde altı pazar payına sahip, arkasında Yıldız Holding gibi büyük bir grup olan ve perakende işini çok iyi bilen grubun işlerinin iyi gitme olasılığını çok daha yüksek görüyoruz. Yani zaten bu inançla ki perakende sektöründe de verimli olanların ayakta kalacağını düşünerek de bu öneriyi yapmıştık. İyiye doğru gideceğini beklentisiyle. Şimdi tabii ki perakende sektöründe işler kolay değil. Geleneksel kanat zorlanıyor. En büyük oyuncular tabii ki fiyatları aşağı çekiyorlar ve böyle bir zor bir durum var. Burada da şunu dikkat çekmek isterim. Şok çok hızlı sürede büyüdü. on bin dokuz yüz mağaza, on bir bin mağazaya ulaştı ve çok hızlı bir hareket yaptı. Ve son yıllarda da özellikle asgari ücretteki artışlar en fazla Şok gibi şirketleri etkiledi ya da daha küçükleri etkiledi. Ama yine de ilk dört büyüğü düşündüğünüz zaman önemli bir konumda Türkiye'de de yüzde altı pazar payı olan, yine altını çizeyim, tüketiciye çok yakın olan bir grubun şirketi. Şimdi bundan sonra ne öneriyoruz sorusunu aldık. Öncelikle tam bu nokta çok önemli. Şirketin son üç çeyrekte açıkçası hayal kırıklığı yarattığını gördük. Ve bunun sadece hayal kırıklığı yaratması değil, iletişimi de hayal kırıklığı yarattı. Sonuçta şirketler iyi sonuçlar açıklayabilir, kötü sonuçlar da açıklayabilir. Fakat burada özellikle dikkat edilmesi gereken unsurlar olur. Bir iş planı vardır. Bunun dahilinde de ileri dönük beklentiler paylaşılır. Evet, revizyonlar da yapılır ama bu kadar sık ve keskin varsayım değişiklikleri biraz dikkat çekici. Ben bunun arkasında bir neden aramıyorum. Fakat özellikle Yıldız Holding'in büyüklüğünü düşündüğümüzde Perakende sektöründeki işte bizimin de görüyoruz performansını ve Şok Market'in e, bizim ayrı bir konu, ondan bahsetmeyeceğim ama şimdi burada özellikle şirkete ilişkin olarak bizim görüşümüz, raporumuzda dedik, bir süre daha yatırımcı olarak bu olumlu gördüğümüz sebeplerden dolayı şirkette ilişkin pozitif görüşümüzü koruyoruz. Bunu korurken ama şunu da ifade edeyim. Şu son iki çeyrekteki yanıltma demeyeyim, belki ağır olur ama informasyon ya da bilgi e, kirliliği mi diyeyim ya da iletişimsizlik mi diyeyim e, ki dünkü hisse fiyatlarına da yansıdı. Yine altını çizeceğim. Hisse fiyatlarının düşmesi önemli değil. Düşer kalkar, yüzde on altı düşer, yüzde on altı yükselir. Bunlar olur. Fakat burada eğer ciddi bir çalışma yapıyorsanız burada şunu görüyorsunuz. İvedilikle şirkette aksiyonlar alınmalı. Ve bu aksiyonlar, aksiyon ne olur? En iyi grup bilir. Şimdi grup bilir derken Yıldız Holding yüzde elli birine sahip belki ama unutmasın ki yüzde kırk dokuzda yatırımcının. Yani grubun te- genel stratejileri önemli olur ama unutmayalım ki bu şirketler spesifik spesifik de önemli. Bu şirketin bu kadar düşmesi, yine dediğim gibi geri alım falan bunlar bazen söyleniyor. Evet, biz de inanıyoruz. Temel beklentilerle gitmeli. Fakat burada çok hassas bir dönemdeyiz. Yani birçok şirket için konuşabiliriz bunu ama biz yakın incelediğimiz için bu yorumu yapıyoruz ve samimiyetle yapıyoruz. Böyle bir grubun güveni tesis etmesi şart. Şu anda belki çok kişi söylemiyor ama bu güvensizlik ortamının giderilmesi için ciddi aksiyonlar olmalı ve bunu her boyutta görmemiz gerekiyor. Çünkü perakende sektörü stratejik sektörlerinden biri ise ve bu şirketlerin borsada işlem gören şirketler olması tabii ki halkla iç içe olduğunu gösteriyor. Ki orada doğru hareketler yapıldığı zaman daha da sonuç alınacaktır. Fakat eğer problemler görülmemeye devam edilirse ve biz bu durumdan memnunuz denirse, böyle devam ederiz denirse bunun sonucu hem hisse değer kaybı artacaktır, hem güven kaybedecek ve toptan kayıp olma ihtimali vardır. O nedenle nacizane olarak bizim görüşümüzü şöyle ifade etmek isterim. Biz perakende sektörün geleceğine inanıyoruz ve önemli bir oyunculardan birinde Şok Market olacağını düşünüyoruz. Birçok eleştiriler var, birçoğuna katılıyorum, birçoğuna da katılmıyorum. Çünkü gerçekten önemli bir misyonu var ve on bir bin mağaza seksen bir şekilde. Fakat şu soru önemli. Birincisi shareholder.
Ali Ülker ya da Yıldız Holding gerçekten bu şirkete önem veriyor mu? Ya da bu şirketin geleceğine önem veriyor mu? Bunun soru evet olabilir ama ben yine bunu bir kez sormak isterim. İkincisi, bunun için neler yapılıyor, aksiyonlar ve ileriye dönük olarak yatırımcılar nasıl bir bilgilendirme içerisinde oluyor olacak? Biliyorum zor oyunu bozar, zor günlerden de geçiyoruz ama şunu açıklıkla söylemek isterim. Biz dünyanın merkezi değiliz analist olarak ama bunları görmek bizim hem sizlere, yönetime bir şekilde fikrimizi paylaşmak, hem yatırımcılara hem de gerçekten de emeklerle yapılan o şirkete bizim bu fikirleri beyan etmek bizim görevimiz. Bunun detayları tabii ki şirket içerisinde söz konusu olacaktır ama yine altını çizeyim. Hisseye verilen reaksiyonu bir günde, bir buçuk gündeki yüzde on altıyı hafife almamak gerektiğini, ya hisse düşer çıkar tarafı ayrı ama arka arkaya üç çeyrek sert değişiklikler yaparak yorum değişiklikleri yapma bizleri en azından önümüzdeki üç altı ayda hiçbir şekilde e, beyanları dinlememek, sadece kar geldikten sonraki duruma bakıp sonra da yol haritamızı belirlememize itecek. Bunu bir örnek olarak ifade etmek istedim ve ben burada hem şirket yetkililerine, Uğur Bey'e, Ziya Bey'e ki çok değerli kişiler olduğuna inanıyorum ama gerçekten yapılması gereken şeyler var. İletişim açısından var, aksiyonlar açısından var. Burada da eminim kendileri de biliyordur ama yine de bunu bir kere daha dışarıdan nasıl görünüyor? Bu önemli. Bir de en önemli şeyi ben gerçekten bu şirketin çoğunluk ortakları halka açıklık kısımla ilgili gerçekten önemsiyorlar mı? Yani hisselerinin değeri ki iyi cover edilen bir hisse yüzde on altı bir gün düştüğünde bunu hissediyorlar mı? Nasıl bize yatırımcılar soruyor, siz önerdiniz. Evet, biz hissediyoruz. Ama bizim işimiz bu. Hep tavsiye vermek durumundayız. Ben buna dikkat çekmek istedim. Biraz da görüşlerimizi toparlamak istedim. Sadete gelecek olursak, raporumuzda da belirttiğimiz gibi biz yüz on beş T L hedefle yüzde yüz kırk beş yukarı potansiyeli beklentimizi koruyoruz. Her çeyrek önemli olacak. En kötünün yeri, geride kaldığını düşünüyoruz. Fakat Her ne olur olursa olsun şirketin ya da grubun perakende içinde silkelenmesi ve stratejik olarak atağa geçmesi şarttır. Bu sadece şirketin çoğunluk ya da işte sahiplerinin konusu değildir. Yüzde kırk beş halka açık bir şirket olduğu için bu şirket özelindeki çıkarları da herkes tarafından sağlıklı bir sermaye piyasası açısından da olumludur. O yüzden bu zorlu dönemde bu analiz perspektifimi bir video ile paylaşmak isterim. Eminim sıkıldınız siz de çok fazla benden şok marketi ya da duymayı. Ama bir süre bununla ilgili çok fazla soru gelmedikçe çok fazla üzerinde durmak istemiyorum. Ve sadece ve sadece sonraki görüşlerimizi belirtirken özellikle de şirketin aksiyonlarını görmek istiyoruz. Ama bu süreç içerisinde hissenin gerçekten sıfır nokta on yedi firma değeri FAVÖK rakamıyla işlem gördüğünü görüyoruz. Ve bu ne demektir biliyor musunuz? Bu hacimdeki bir şirketin neredeyse tarihi en düşük seviyede işlem görmesi nedir? Lütfen bu gerçeği, piyasadaki bu fiyatın verdiği şeyi ihmal etmeyip hafife almayın derim ben. Ee, şok market yöneticilerine ve en önemlisi de hissedar, hissedarlarının en fazla etkilendiği e, Ülker grubuna e, bunu ifade etmek isterim. E, teşekkür ederim. Belki uzun oldu ama e, en azından vicdanı temiz şekilde bu görüşleri hem profesyonel sorumluluğum hem de şirkete sorumluluğum olarak bunları paylaşmak isterim. Çok teşekkür ediyorum. Size e, güzel bir cuma, hayırlı bir cuma e, diliyorum. Çok güzel de bir hafta sonu diliyorum. Gerçekten hepiniz biliyorum çok yoruldunuz. E, daha iyi günler inşallah olur. Hep birlikte daha güzel günleri görürüz. Ama bunları lütfen hafife almayalım. Teşekkür ederim.